Bomba kuruldu.
Amına adamlar aç dedi, gecenin birinde canlı açtık ya.
Hala canlıda mısın lan?
Yeni açtım lan.
Var mı canlıda?
Hı?
Canlıda olan var mı?
Bilmiyorum ki, bakmadım daha, yeni açtım oğlum, chat'i açamadım daha. Al işte maç bitti amına koyayım. Ne yok lan, devam ediyor.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Gladio kazandı. Maçı kazandın.
Neyse sonra da bıçağımızı da attık gangs. Adım adım geldin.
Beni nasıl nasıl
Nasıl sevdiniz lan? Platin deste. Boş. Efsane. Hangisi rank kasacaktı lan? Bu mu?
Şş, Zayde'ye yaz. Zayde bana doğum günü kutlu olsun yazdı. Dedim paylaşma lan, ayıp ediyorsun.
<laughs> Ee?
Tamam mı? Yani şey dedim. Arkadaşlarla iddiaya girdik dedim. Hepsini öyle dedim ha. Ama girdim abi çocukla. Dedi 20'den fazla kişi sana istek şey doğum gününü etiketleme. Hepsini yazdım bana mesaj yazanların hepsini dedim ki böyle böyle attılar, tamam mı? Şimdi işte Zayde yaz, Zayde at, teşekkür doğum günü kutlu olsun. Ben dedim şey yap, böyle böyle anlattım. Dedi akrabalarım var dedi. Çok özür dilerim. Ben dedim ki ok yazdım. Allah'a emanetsin yazdım. İki mesaj gönderdi, hala bakmadım.
<laughs> Sen göt müsün?
Bundan sonra böyle lan.
Nasılmış öyle? Ah. Ne lan, tam kafadan 15 rakip yok et. 4 maç tamamla. Bu ben bunları nereden bulacağım? Daha isimlerini okuyamıyorum. Watch this.
Oğlum akşamdan bu kadar oldu lan. Nazlıgil falan atacak. Oo.
Yavşak ya. Ayaz sen niye en alttasın lan?
Neyden atlayayım?
Seviyelerde.
Çünkü en seviye bende var.
Bak şöyle sunucu 9'a girsem tırt. Ne oluyor amına?
Boğazımda kaldı ya.
Oyun bir anda herkese 20 seviye falan verdi ha. Çünkü millet rank atlayamıyordu. Bir de şey geldi. P'ler geldi ya işte 101 102 seviye falan. Ali abi kaç seviye lan? Dur.
Babam 80 seviyeydi herhalde ya. <laughs> İyi komik bile değil mi?
Ali abi 122 seviye.
Oo, nara kasmış lan o kadar.
Ben 75 seviye. Oğlum bir de bu seviye çıkartması çok zor amına koyayım ya. Nerede o? Bir dakika. Bana neyi hangi seviyede veriyordu ya onu? Dur.
Saat 1 olmuş lan.
Yeni mi haberin oluyor?
Evet canımın içi.
Oo.
Haydi kardeş, kafana bir şey mi yaptı senin?
Benim 78 seviye olmam lazım. Ya da şunu almam lazım.
Oğlum beni duygulandırdılar lan bu kadar kişi. Hala Zayden'in isteğine bakmadım.
243 lira ananın amını sikeyim ya.
Yollarımız kara göre dövme. Ah, biz bizi övme. Ölecek ya da bütün bak şu şarkıyı biliyor musun? Kollarımızı yara bere dövme. Ah, bizi bizi övme. Öleceğiz ama yine ölme. Bir tur daha sigara döneceğiz. E doğru yanlış her şeyden önce. Şey biliyor musun? Şey mi dostum? Yine yangınlar.
Yine yangınlar yine ben. Şu yayını kapatacağım ya.
Üf. Yayın niye açık sende?
He?